Herkese merhaba arkadaşlar. ÇPN Matematik'e hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün nostaljik tahtamda artı bir net köşemde harika bir soruyla karşınızdayım. Sevgili arkadaşlar bakın küme kombinasyon karışımı güzel, yorumlamaya açık. Arkadaşlar farklı bir bakış açısı kazanmanızı istiyorum. Bu soruyu arkadaşlar yaparken sizden ricam arkadaşlar videomu ara sıra durdurup not almanızı istiyorum. Çünkü biraz arkadaşlar bir tık zor ama anladıktan sonra arkadaşlar bu soruyu kaçırmayacaksınız. Daha önce çözdünüz mü bilmiyorum ama TYT kitapçığınızı açtığınızda bu soruyla karşılaşabilirsiniz. Hemen başlayalım. Arkadaşlar B kümesi vermiş 1, 2, 3, 4, 5 olmak üzere. B kümesinden B kümesine tanımlanan bir G fonksiyonları var. Arkadaşlar G fonksiyonu var. Buna göre G'nin tersinde x eşittir Gx. Eşitliğini sağlayan kaç farklı G fonksiyonu yazılabilir? Arkadaşlar ben bunu iki yoldan çözdüm. Bir tanesini çözeceğim arkadaşlar, adım adım gideceğim. Arkadaşlar bakın bir fonksiyonun tersi kendisine eşit. Bakın ben önce birinci yolumu göstereyim. İkinci yolumu da arkadaşlar isterseniz orada da yine göstermeye çalışırım. Ama arkadaşlar birinci yolumda güzel yorumlama sorusu arkadaşlar. Hemen başlayalım. İki tane küme çiziyorum sevgili arkadaşlar. İki tane küme çiziyorum. B'den B'ye dediği için. Bakın B'den B'ye. Arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5 elemanları var. Burada da 1, 2, 3, 4, 5 elemanları var. Şimdi B'den B'ye arkadaşlar G'nin tersinde x, Gx'e eşit olacak. Yani buradan buraya bir G fonksiyonu tanımladım. Arkadaşlar 1 1'e gitti, 2 2'ye gitti, 3 3'e gitti, 4 4'e gitti, 5 5'e gitti. Böyle götürdüm. Bakın 1'in görüntüsü G1 1, G2 2, G3 3. Arkadaşlar bakın hepsi kendisine gitsin dedim. Bakın 1 1'e giderken G'nin tersinde 1 de 1'e gitmiyor mu? Yani şu eşitlik sağlanmıyor mu? O zaman bu bir durumdur arkadaşlar. Yani benim adamın benden istediği bir durumdur. Bu bir durum. Bu cepte arkadaşlar. Bir durumumuz buradan geldi. Bakın şu eşitliği sağlayacak şekilde yapacağız. İkinci durum ne olabilir? Arkadaşlar hadi gelin bir tanesi kendisine gitsin, diğerleri farklı elemanlara gitsin. Mesela şöyle yapalım. F1 1'e gitsin arkadaşlar. F1 1'e gitsin ama bir tanesi arkadaşlar bakın bir tanesini kendisine götüreceğim. Adım adım ilerleyeceğim. Bir tanesi kendisine, şuraya yazalım. Bir tanesi, şartımız bu olsun. Bir tanesi kendisine gitsin. Kendisine. Diğerleri farklı gidecek. 2, 3, değil mi arkadaşlar? 2, 2 özür diliyorum. Burada 3 var, 4 var, 5 var. 3 var, 4 var, 5 var. Şimdi F1 1'e gidiyor arkadaşlar. Şimdi ben artık 2'yi 2'ye götüremem. Çünkü ben ne dedim? Bir tanesi kendisine gitsin. Şartım buydu. O zaman 2 arkadaşlar 2 3'e gitsin. Bakın 2 3'e giderken sevgili arkadaşlar 2 3'e giderken yani şöyle diyelim G2 3 olurken G2 3 olurken burada da 2 yazdığımızda G'nin tersinde 2 de 3 olmak zorunda değil mi arkadaşlar? Yani bu ikisi de eşit olması lazım. Bakın G2 G'nin tersi. Yani eşit olması lazım. Yani 2 arkadaşlar 2'ye gidemez bakın. 2'ye gidemez. Çünkü bir tanesi kendisi gidecek. 2 3'e giderken arkadaşlar bakın 3 için de buraya gitmesi. Yani 2'nin tersi de 3'e gitmesi lazım. Şöyle olması lazım ki şu eşitlik sağlansın. O zaman arkadaşlar hadi başlayalım. Bakın benim kombinasyonu yapalım. Peki hocam şunu diyeceksiniz. F1 1'e gidiyordu ama F2 de 2'ye gidebilir. F3 de 3'e gidebilir. F4 de 4'e gidebilir. F5 de 5'e gidebilir. Bunu nasıl sağlayacaksınız? O zaman benim 5 tane elemanım olduğu için arkadaşlar şu bir durum olduğu için 5 taneden bir tanesini seçeceğim. Yani 5 durum var arkadaşlar. Önce 5'in birlisiyle başlamam lazım. Peki 2 arkadaşlar 2'ye gidemez. Neden 2 2'ye gidemez? Çünkü benim şartım bir tanesi kendisine gidecekti. O zaman 2'nin gideceği durum 1, 2, 3 durum var. Bakın 2'nin gideceği durum 3 tane. Değil mi? 2'nin gideceği durum. Peki 3 arkadaşlar bakın 2 3'e giderse 3'ün gideceği yalnız bir durum var. 3'ün gideceği yalnız bir durum var. Yani 1 olacak. Geliyorum buraya. 4 arkadaşlar 4'e gidemez. 4'ün gideceği bakın bir durum var. Yani 4 5'e gidebilir. Değil mi? 4 5'e gidebilir. Bir durum var. 5 arkadaşlar 5 ile 4 ile eşleşecek. O zaman 5 ile 1 olacak. Bakın buradan ne gelecek? 5'in birlisi 5. 3'ün 3 ile çarpacağım. 15 tane buradan durum geldi. Sevgili dostlar bakın adım adım ilerleyeceğim. Biraz evet kabul ediyorum arkadaşlar. Biraz anlaması zor ama ben öğreteceğim arkadaşlar size. Bakın şimdi bir tanesi kendisine gitmiş demiştik. Hadi iki tanesi. Arkadaşlar iki tanesi kendisine gitsin. Kendisiyle eşleşsin. Kendisiyle. Bakın güzel bir soru. Yani mesela F1 1'e gitsin. F2 2'ye gitsin. Arkadaşlar ne kaldı geriye? 3 kaldı, 4 kaldı, 5 kaldı. Burada da 3 var, 4 var, 5 var. Ama şartım ne? 2 tanesi kendisine gidecek. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi bakıyorum. Arkadaşlar 3 4'e gittiğini düşünün. 3 4'e gitti. O zaman arkadaşlar 3'ün tersi de 4'e gitmesi lazım. Böyle olacak. Değil mi arkadaşlar? Böyle olması lazım. Şu eşitlik sağlanması için. O zaman 5 otomatikman 5'e gitmiş olacak. O zaman benim bu şartımla çelişecek. Hani demiştim ya 2 tanesi kendisine gitsin. Bakın 3 tanesi kendisine gitmiş oldu. Demek ki 2 tanesi kendisiyle eşleşen durum yok. O zaman bunu incelemiyorum. Geliyorum bunu siliyorum. Hemen siliyorum arkadaşlar. Bu çok önemli bilgi. Hemen geliyorum. 3 tanesine bakalım. Arkadaşlar 3 tanesi. 3 tanesi kendisine gitsin. 3 tanesi kendisiyle eşleşsin. Şartlarımı yazıyorum arkadaşlar. Kendisiyle eşleşsin. Bakın 3 tanesi. Hemen başlıyorum sevgili dostlar. F1 1 olsun. F2 2 olsun. F3 3 olsun. 3 tanesi kendisiyle eşleşsin dedim yani direkt kendisine gitsin. O zaman burada 4 kaldı, burada 5 kaldı. Burada 4 kaldı, burada 5 kaldı. O zaman arkadaşlar bakın 3 tanesi kendisiyle eşleşiyorsa 4 4'e gidemez. 4'ün gideceği bir durum var. O zaman tersinde 4 de buna gidecek. Yani arkadaşlar o zaman peki buradan arkadaşlar kombinasyonu kullanacağım. 3 tanesi kendisiyle eşleşecek ya. 3 tane eleman olduğu için 5 tane elemandan 3 tanesini seçeceğim. Bunu yazmanız lazım. Çarpı. Arkadaşlar bu zaten 4'ün gideceği bir durum var. Bunun gideceği bir durum var. 1 çarpı 1. Buradan da kaç geldi? 5'in üçlüsü 10 oldu. İşte bizim durumlarımız neydi arkadaşlar? Bakın burada bir 10 durum var. Arkadaşlar burada ne vardı? Burada 15 vardı. Toplayın bunları. Arkadaşlar 10 artı 15 artı 1 Kaç etti cevap? 26 durum oldu. Sevgili dostlar, bunu başka bir yoldan da çözdüm arkadaşlar. Bu yorumu size adım adım göstermeye çalışayım. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlarınıza söylediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar ben kaçar. Hoşçakalın.